Ben e, sorguluyorum.
Aa, aynen.
Ama genelde burayı on santim ya bastırılınca on ikiye indiriyor başkanım.
Yo, on beş santim çok kalın olur abi.
Ama dediğim gibi genelde kesinlikle şey yani.
sekiz santim. sekiz santim sıkışmış istiyoruz. Burası da beş köyü ortak noktası gibi bir şey burası.
Bura kalın geçti. Kıymetli hemşehrilerim, Şahinbey Belediyesi olarak asfalt çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde sürdürüyoruz. Gerek yeni oluşan mahallelerimiz, gerekse eskiyen yollarımızın yenilenmesi hususunda hassas bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu anda da Burç mahallemizdeyiz. Burç'ta bu kırsal mahalleleri birbirine bağlayan bu önemli yolun asfalt çalışmalarını da inşallah bugün itibariyle tamamlayıp halkımızın hizmetine sunmuş olacağız.